Herkese selam. Bugün yine mükemmel bir tarifle sizlerleyim. Bugün sadece ve sadece iki malzeme ile çok güzel bir patates lavaş yapacağız. Ama lezzeti nasıl güzel, nasıl keyifli oluyor biliyor musunuz? Size anlatmamın imkanı yok. Vegan beslenme düzeninde olanlar için gerçekten çok güzel bir alternatif. Çünkü içerisine süt girmiyor, yumurta girmiyor. Şimdi hemen tarifimize geçelim. Sadece iki malzememiz var. Bir tane büyük boy patatesimiz var. Yaklaşık iki yüz gram. Kabuklarını güzelce soyduk. Güzelce bol tuzlu suda haşladık. Tuzunu haşlanma esnasında içine çeksin diye. Sonrasında güzelce süzmeye bıraktık ve birazcık soğumaya bıraktık yoğuracağımız için. Yaklaşık bir bardaktan da bir parmak kadar fazla tam buğday unumuz var. Bu aşamada ne arzu ederseniz yulaf unu olur, kara buğday unu olur, kepek unu olur, siyez unu olur. Her unu tercih edebilirsiniz. Ama dediğim gibi bir su bardağından bir parmak kadar fazla oluyor. Yaklaşık o da yüz elli gram kadar yapacak. Şimdi hemen yapılışına geçelim. İlk etapta patateslerimizi güzelce ezerek püre haline getireceğiz. Bakın zaten yeterli miktarda haşladığımız için gayet yumuşak. Herhangi bir problem yaşanmıyor. Şöyle güzelce tamamen içinde iri parça kalmayana kadar güzelce bir ezelim. Bakın geçtiğim yerlerin üzerinden bir daha geçiyorum ki dediğim gibi içinde iri parça kalmasın. Yoğururken bizi rahatsız etmesin. Tamamen bu şekilde ezdikten sonra şimdi yavaş yavaş unumuzdan ekleyerek karıştırmaya başlayacağız. En son zaten artık karıştıramadığımız kıvama geldiği zaman elle yoğurma aşamasına geçiyoruz.
Elle yoğuracağımız aşamaya yavaş yavaş gelmek üzereyiz. Çünkü bir zaman sonra artık çatalla ezilmemeye başlıyor. Toplanmaya başlıyor. Ee, güzel kıvamlı bir hamur haline gelecek. Ele yapışmayacak. Ama çok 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 da katı olmayacak. Siz başka bir çeşit un kullanacaksanız mutlaka ve mutlaka aynı unu bile kullansanız markası değişik olduğu zaman mutlaka kıvamda şaşmalar olabiliyor. Lütfen o yüzden kontrollü şekilde ununuzu ekleyin. Çok da katı olmasın ama dediğim gibi çok cıvık da olmasın. Bayağı güzel ele gelir, toplanır bir hamur haline gelmesi gerekiyor. Evet. Artık çatalla zorlandığımızı hissediyoruz. Elle yoğurma aşamasına geçiyoruz. Şu şekilde elimizle unu yedire yedire hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Evet, tüm unumuzu da döktükten sonra yoğurmaya devam ediyoruz. Tamamen unumuzu dediğim gibi patatesin içine homojen bir şekilde yediriyoruz. Evet, hamurumuzu tamamen yoğurduk. Bakın, dediğim gibi ele yapışmıyor ama çok katı bir kıvamda da değil. Şimdi yaklaşık bir on dakika kadar üzerini temiz havluyla kapatıp hamurumuzu dinlenmeye bırakıyoruz. Sonrasında yoğurma ve pişirme aşamasına geçiyoruz. Şimdi hemen yoğurma kısmına geçelim. Bir on dakika kadar beklettik. Şöyle alıyoruz. Tam bir yuvarlak haline getiriyoruz. Ve sekiz eşit parçaya böleceğiz.
Hamurumuzu sekiz eşit parçaya böldükten sonra tezgahımızı çok güzel bir şekilde unluyoruz. Ve bir tane hamurumuzu alıyoruz. Şöyle una buladıktan sonra ince bir şekilde açıyoruz. Ve size güzel bir şey söyleyeyim. Bu lavaşımızı yağsız tavada pişireceğiz. Kaloriye kalori eklemeyeceğiz. O yüzden çok sağlıklı oluyor, düşük kalorili oluyor. Keşke yırtmasaydım. <laughs> Şöyle yapıştıralım. Benim en büyük favorilerimden biri. Çünkü ben patatesin zaten hali hazırda lezzetini çok seviyorum. Patates sevmeyen var mı zaten aramızda bilmiyorum. Şöyle üzerinden un fazlalığını alıyoruz. Tüm hamurumuzu aynı işlemi uygulayıp sonra hemen pişirmeye geçiyoruz. Önceden ısıttığımız tavamıza hemen şöyle lavaşımızı atıyoruz. Ve şöyle altı çok açık olmayacak ama çok da kısık olmuyor. Orta ateşte pişiriyoruz. Hemen hemen ikişer dakika kadar iki yüzünü pişirdikten sonra tamamdır. Bir yandan ocağımızda bir tanesi pişerken diğer yandan biz açmaya devam ediyoruz. Evet, bir yüzü tamamen pişti. Zaten kabarmaya başladı, görüyorsunuz. Hemen diğer bir yüzünü de pişiriyoruz. Bakın görüyorsunuz değil mi? Göz göz çok güzel oluyor. Harika bir lezzet. Evet, lavaşımızın biri artık olmuş durumda. Hatta şöyle arka yüzünü de bir göstereyim tekrar. Lavaşımızı alıyoruz ve hemen yenisini getiriyoruz. Bu arada bir püf nokta daha vereyim size. Eğer ununuz yetersiz gelirse, yani çok cıvık kalırsa hamur, çok büyük yırtılmalar olacak ve bu formda açamayacaksınız. O yüzden lütfen ununun yeterli geldiğinden emin olun. Zaten açmaya çalışınca onu fark edeceksiniz. Bu güzelliği size göstermek istedim. Bakar mısınız nasıl kabardı? Harika değil mi?
Bu şekilde tüm hamurumuz, tüm harcımız bitene kadar aynı işlemi tekrarlamaya devam ediyoruz. Evet, lavaşlarımızın hepsini pişirdik. Bakın şöyle göstereyim. Toplam sekiz tane lavaşımız çıktı zaten biliyorsunuz. Şimdi hemen kalori değerlerine değinelim. Bu şekilde sekiz tane lavaş çıktığı zaman bir tanesi sadece ve sadece doksan sekiz kalori yapıyor. Yani bu ne demek? Gönül rahatlığıyla kahvaltıda, ara öğünde hepsinde bir tane tüketebilirsiniz demek ya da iki tane kalorinizin el verdiği kadarıyla. Şimdi ben tabii ki bir tarifle kalır mıyım? Kalmam. Ne yapacağız biliyor musunuz? Hemen bu güzel patates lavaştan mükemmel bir pizza yapacağız. Biliyorsunuz pizza hepimizin tutkusu. Bu sağlıklı yaşamda kilo verme sürecinde pizza tüketebilir miyiz diye çok soru alıyorum. Tabii ki tüketebilirsiniz. Doğru besinlerle, doğru tercihlerle her şeyi gönül rahatlığıyla porsiyon kontrolü dahilinde tüketebilirsiniz. Şimdi hemen pizzamızın yapılışına geçelim. Yağlı kağıt serilmiş bir fırın tepsisi alıyoruz. Bir tane de lavaşımızdan alıyoruz. Şöyle ben size yumuşaklığını göstermek istiyorum. İstiyorum size. Lezzeti gibi yumuşaklığı da harika. Hemen bir tane lavaşımızı ekliyoruz. Şöyle bir domates sosu yaptım ben. Domates rendesi, birazcık salça, içine bolca nane ve kekik. Bunu lavaşımızın üzerine sürüyoruz. Ben biliyorsunuz hem proteini arttırmak adına hem de lezzetini çok sevdiğim için üzerine ton balığı ekleyeceğim. Ama siz bu aşamada gönlünüz ne arzu ediyorsa, canınız ne çekiyorsa ondan ekleyebilirsiniz. Ben şöyle ton balıklı mısırlı bir pizza yapacağım. Eşime de salamlı, kaşarlı, böyle bol kaşarlı hatta bir pizza yapacağım. Üzerine biraz mantar ekleyebilirim. Ama kendime gerçekten ton balıklı yapıyorum ve ton balıklı pizzanın tadından çok hoşlanıyorum. Diğer pizzanın üzerine de dil peyniri ya da kaşar peyniri, evde ne varsa ondan ekleyebilirsiniz. Ya da dediğim gibi gönlünüze göre. Eğer vejetaryen bir pizza yapmak istiyorsanız beyaz peynirli, ıspanaklı vesaire yapabilirsiniz. Şöyle salam ekliyorum diğerine. Üzerine mısırlarımızı ekliyoruz. Ve üzerine mantar da ekliyorum. Bu arada fırınımızı önceden yüz yetmiş derecede alt üst ayarda açabiliriz. Bir beş dakika sonra alt ayarını kapatın. Çok kıtır kıtır olmasın çünkü alttaki lavaş. Üstündeki malzemeler pişsin istiyoruz. Peynir erisin istiyoruz.
İstediğiniz tüm malzemeleri dizdikten sonra artık fırına vermeye hazır hale gelecek. Evet, pizzamızı hemen pişirip tekrar geliyoruz. Evet, bu şekilde pizzalarımız da piştikten sonra fırından çıkardık. Şöyle yakından göstereyim. Normal lavaşla da pizza yapıyoruz ya. Bu şekilde biraz daha lezzetli oluyor. Biraz daha keyifli oluyor. Şöyle göstereyim. Çok yumuşak olmuyor. Hani pizza dilimini tutup kaldırabiliyorsunuz. Herkese şimdiden afiyet olsun.